Gönül Boran Özüpak. Yavaşça ezberleyeceğiz. EYT Federasyonu Başkanı. Bu işlerle çok uğraştı. Gönül ferman dinlemedi.
Dün ağlamamak için zor tuttum kendimi. O kadar meşakkatli bir yoldu ki o meşakkatli yolun bu safhada böyle bir kazanım elde etmesi çok gurur verici. Çok gurur verici.
Bu da sevinç gözyaşı.
Evet. <laughs>
Sevinçten aktı gözyaşları, yıllardır milyonlara umut oldu. Direndi, mücadeleden hiç vazgeçmedi. EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak haklı zaferinin gururunu yaşıyor.
O abim benim ellerime sarılıp da yere kadar öpme gayreti içerisine girdi. Çok da etkileniyorum yani bundan. Dedim yani umut olduğun insanları yarı yolda bırakma. Böyle güzel anılar da bıraktı. <laughs> Ağlattın beni vallahi.
Allah, ben de ağlarım. Takvimler 8 Eylül 1999'u gösteriyordu. Yasa değişikliğiyle emekliliklerine günler ya da aylar kala yaşa takıldı milyonlar. Emeklilik hayalleri yıllar sonrasına ötelendi. Onlardan biri de Gönül Boran Özüpak'tı. Bu haksızlığa dur demek için harekete geçti.
Burada Gönül Boran Özüpak tek başına hiçbir şey, birlikte her şey olduğumuz kitlemizin, örgütlenmiş topluluğumuzun varoluşu çok ama çok büyük önem arz ediyordu.
Sosyal medyada bir grup çatısı altında toplanmaya başladı EYT'liler. 2015'te Özüpak dernekleşme kararı aldı. Üye sayıları günden güne arttı. 2018'de Fox Haber'e verdiği ilk röportajındaki kararlılığını hiç kaybetmedi.
Umutla meclisin açılmasını bekliyoruz.
Erken emeklilik değil, hakkımız olanı istiyoruz diyerek ilk olarak sosyal medyada örgütlenen EYT'liler 2018 yılında İstanbul'da Perpa Ticaret Merkezi'nde bu 25 metrekarelik ofiste dernek çatısı altında buluştular. Şimdi o dernekler Türkiye'nin 20 iline yayıldı ve artık federasyon çatısı altında faaliyetlerini sürdürüyorlar. O gün inancınız var mıydı?
Hiç kaybetmedim. O kadar bir inançla bu yola girdim ki bilmiyorum yani yüreğimden söküp atamadım, zihnimden söküp atamadım.
O tarihten sonra meclis defalarca açıldı. EYT düzenlemesi ise her seçim öncesi gündeme geldi ama vaatte kaldı. Meydanlar Gönül Boran Özüpak öncülüğünde defalarca doldu taştı.
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Çift dikiş.
Üzücü çok durumlar oldu, yıpratıcı çok süreçler oldu.
Hükümetten gelen en üzücü açıklama çift dikiş açıklamasıydı. Israrla taleplerinin ne olduğunu anlatmaya çalıştı Gönül Boran Özüpak. Hem onun hem de milyonlarca EYT'linin sesi sonunda duyuldu. Omuz omuza vermenin önemini hatırladı Türkiye. Ancak yol bitmedi. Özüpak başta düşük emekli maaşları ve yüksek emeklilik yaşı olmak üzere mücadeleye devam diyor.
Yarın hiç belli olmaz. ABO'yu da değiştireceğiz, stajı da kazandıracağız ve geleceğimiz olan çocuklarımızın bugün 65 yaşla özellikle 2008 sonrası işe girenler gençlerimiz için ben kendi çocuğumdan örnek vereyim. Ben o yaşa kadar yaşayacak mıyım anne diyor. O misyonu üstlenmiş biriyim.